bakın ne yapacağız. Alnaz beni şaşırttı pozitif yaklaşımıyla. Şimdi şaşırtma sırası bende. Hastasıyım sürprizlerin. Arkadaşlar bence toplumu dinlemeliyiz sigorta ve emeklilik konusundaki ihtiyaçların nasıl değiştiğini daha iyi anlamaya çalışmalıyız. İşte bu. Hastasıyım bu yaklaşımın. Arkadaşlar merhaba. Aferin tebrik ederim. Müthiş. Boşa konuşmuyorum. Ben de galiba nasıl bir sigorta yaratmanız gerektiğini biliyorum. Bakın size bir adım anlatayım sevgili dostlar. Size bir 10 dakika anı arası. Bir gün arkadaşım dedi ki Ayhan sigorta yaptırmaya gideceğiz. Atladık gittik. Algenz İçeri girdik. Bir Ahmet Bey çıktı karşımıza. Müthiş bir adam. Yani lep diyorum, Ahmet diyorum, leblebi diyor. Se diyorum, sakızlı diyor. Hemen yani müthiş bir <laughs> adam. Efendim, o sigorta, bu sigorta. Bir dedim ki Ahmet Bey için, cana gelmesin, mal önemli değil, cana gelmesin dedim. Mademiz mi Ahmet Bey? Ya Ayhan Bey, bütün dünyaya duvaştınız. Gelin size sigortası yapalım dedim. Aa, sigortası. Ya sigortanın adı olur mu arkadaşlar? Mesela hırsızlık sigortası adama tuhaf geliyor. İşte böyle sevgili dostlar. Ahmet anında beni tavladı bu pozitif yaklaşımıyla. Galiba böyle bu yeni nesil şirketler kendi kültürlerini bütün çalışanlarına aktarıyorlar. Zamanın ruhunu yakalayan yaratıcı şirketleri çok seviyorum. İşte bize bu lazım. Ve şimdi müsaadenizle sigortalamaya değer yepyeni bir anı yaşamaya sizleri davet edeyim. Buyurun efendim. Hadi Buyurun ya. Müzik ve işte size, bir ortağınız